YouTube açıp ekran alev alev, arka planda seslenir bir nefes Mehmet. Loot karar boss düşerken yere, gardiyan durmaz girer her devre. Bir yorum gelir chatten doğan, bu sahne hep Mehmet'ten kalan.
Merhaba, bugün aion iki geliştiricilerinin son canlı yayınından e, bayağı bir detay var elimizde.
Evet, bayağı yoğundu.
Görünen o ki hem böyle bazı kafa karışıklıklarını gidermek istemişler hem de oyunun geleceğiyle ilgili önemli ipuçları vermişler. Yani topluluğun endişelerine direkt cevap vermeye çalışmaları dikkat çekiciydi açıkçası.
Kesinlikle. Özellikle o ikinci yayından sonra bayağı bir soru işareti oluşmuştu kafalarda.
Aynen.
Geliştiricilerin bu kadar açık konuşması, hani şu P C mobil dengesi gibi hassas konular var ya, ya da ekonomi modeli gibi oyunun ruhunu etkileyen alanlarda nereye gittiklerini anlamak için çok değerliydi bu yayın.
Evet, evet. Peki amacımız ne? Bu yayındaki en önemli bilgileri, yani sizin için, Aion'u yakından takip edenler için en can alıcı noktaları çıkarmak. İşte kullanıcı arayüzü, savaş mekanikleri, abis, ekonomi modeli, hepsine bir bakacağız. Hazırsanız başlayalım o zaman, bu konuyu biraz deşelim mi?
Deşelim bakalım, dediğim gibi bu yayın o soru işaretlerini dağıtmak için kritikti ve sadece bilgi vermekle kalmadılar, bazı kararların nedenlerini de açıkladılar. O da önemliydi.
Hemen ilk ve belki de en çok tartışılan konu şu arayüz meselesi. Geliştiriciler çok açık konuştu. Dediler ki evet, başta mobile odaklandık.
Hı hı.
Çünkü ikisini aynı anda geliştirmek çok zordu. Ama hemen eklediler, P C sürümünü ihmal etmiyoruz, zamanla tam bir P C deneyimi sunacağız. Yani başlangıçtaki o mobil odaklı görüntü anlaşılan nihai hedef değilmiş. Ne diyorsun buna? Sadece P R mı yoksa gerçekten bir planları var mı P C için?
Ya bu ilginç bir denge oyunu aslında. Şimdi kaynaklar kısıtlıysa bir yere öncelik vermek mantıklı tabii. Ama P C kitlesi hele Aion gibi bir oyunda daha karmaşık arayüzler bekler. Mobil öncelikli başlamanın riski ne? O ilk izlenim kalıcı olur. P C oyuncusu ya bu mobil portu hissinden kurtulamaz kolay kolay.
Doğru.
O sürekli iyileştirme ve tam P C sürümü vaadi güzel ama ne kadar sürede, ne kadar tatmin edici olacak? İşte orası kritik. Sadece birkaç kısa yol tuşu eklemek yetmez yani.
Haklısın, o ilk izlenim çok fena yapışır kalır. Peki, diğer büyük kafa karışıklığı, Kuna, yani premium para birimi.
Ah evet, Kuna.
Sanki oyun içi ticarette falan kullanılacakmış gibi bir hava oluşmuştu ya hatırlarsan.
Geliştiriciler çok net konuştu burada.
Evet, bayağı netti. Bu tamamen yanlış anlaşılma, bir haber ajansı hatalı bilgi verdi, Kuna'nın oyun içi alım-satımla kontrollerle hiçbir alakası yok dediler.
Hatta özür bile dilediler.
Hı hı.
Bu kadar net bir geri adım sence oyuncu güvenini tazeler mi?
Ya bu durum işte oyun geliştirme süreçlerinin dışarıya nasıl yansıdığının bir örneği aslında. Hani o derecelendirme kurullarına falan erken bilgi veriyorlar ya.
Evet.
Bazen daha kesinleşmemiş, bağlamından kopuk şeyler sızıyor, yanlış yorumlanıyor. Kuna'nın premium para birimi olduğu gerçeği değişmiyor tabii ama kullanım alanı netleşti en azından. Geliştiricinin hatayı kabul edip, net bir dille düzeltip, bir de üstüne özür dilemesi şeffaflık adına olumlu. Ama güven tazelenir mi? O ancak oyun çıkınca belli olur. Sözlerini tutacaklar mı göreceğiz.
En azından niyet belli, evet. Ve bu niyeti destekleyen bir başka detay da şu ticaret sistemi. Tüm alım satımlar, pazara eşya koyma ücreti falan dahil sadece kinah ile yapılacakmış. Oyun içi para birimiyle.
Aynen.
Kuna yani o premium para bu sistemin tamamen dışında. Bu resmen klasik M M O ekonomisine dönüş sinyali değil mi?
Kesinlikle. Öyle yorumlanabilir. Kina'nın tek geçerli para birimi olması demek, oyun içi ekonomi, oyuncunun aktivitesine, emeğine dayanacak demek. Bu, özellikle o pay to win olaylarına hassas oyuncu kitlesi için çok önemli bir mesaj. Hani paramı basar en iyi itemi alırım değil de, oyunu oynayarak kazandığın kinah ile bir şeyler yapma yolu açık.
Evet, klasik Aion ruhuna bir selam gibi.
Aynen öyle.
Peki köklere selam demişken şu otomatik savaş olayına ne diyorsun? Meğer başta mobil için bazı otomatik destek modları düşünmüşler ama test edip vazgeçmişler.
Hı hı, evet.
Oyun hem mobilde hem P C'de yüzde yüz manuel kontrol olacakmış. Otomatik saldırı, yetenek kullanımı falan yok. Bu kadar keskin bir karar mobil tarafta oyuncu kitlesini daraltmaz mı sence?
Bence cesur ve oyunun kimliği açısından doğru bir karar. Şimdi Aion'un mirası ne? Özellikle P V P tarafı. Oyuncu yeteneği, pozisyon alma, doğru zamanda doğru skill'i basma.
Kesinlikle.
Otomatik sistemler bunu sulandırır da evet, mobil oyuncuların bir kısmı daha rahattır, otomatiğe alışkındır ama geliştiriciler belli ki Aion'un o rekabetçi ruhunu korumayı seçmiş, mobil kolaycılığına feda etmemişler. Bu, Aion ikinin öyle sıradan bir mobil M M O olmayacağını, daha çok P C deneyimini mobile taşıma hedefinde olduğunu gösteren güçlü bir işaret bence. Başta bazılarını kaçırsa bile uzun vadede kimliğini sağlamlaştırır.
Kimlik vurgusu önemli, doğru. Peki oyun dünyasıyla etkileşime geçelim biraz. Zindan girişleri mesela biraz ilginç bir sistem yapmışlar.
Evet, o hibrit model.
Ana senaryoyla bağlantılıymış ama P V P ilerlemeyi engellemesin diye bir zindana ilk kez fiziksel olarak gittikten sonra arayüzden de girilebiliyormuş ama o ilk sefer kapısına gitmek şart.
Ya bu akıllıca bir uzlaşma gibi duruyor aslında. İlk giriş zorunluluğu ne yapıyor? Seni dünyayı keşfetmeye itiyor, o zindan kapısının atmosferini yaşatıyor.
Hı hı.
Özellikle Draupnir mağarası gibi yerlerin girişleri iki tarafta oraya gitmek zorunda olduğu için doğal P V P alanı olabilir, yine Aion birdeki o gerilimli anları hatırlatıyor.
Aynen.
Ama sonraki girişlerde arayüz kolaylığı da modern bir M M O'dan beklenen pratikliği sunuyor. Hem keşif ruhu var hem de o tekrarlı içerikler, grind dediğimiz şey daha akıcı. Tek sıkıntı kapıda kamp kuranlar olabilir belki ama o da Aion'un doğasında var biraz.
O risk Aion'un tuzu biberiydi zaten. Abyss'e gelirsek, Aion'un kalbi de resmen alt ve orta katmanlar ayrı haritalar, farklı seviye aralıkları, klasik rütbeler, başkomutan falan.
Evet, hepsi duruyor.
A P ile alınan eşyalar, Kinha ile satılan kiskler, o dirilme taşları ve bildiğimiz ekipman setleri, onbaşı, yüzbaşı falan hepsi geri dönüyormuş. Bu bildiğimiz Abyss'i geri getiriyoruz demek mi oluyor?
Büyük ölçüde evet. Yani bu detaylar Aion'un o özündeki Rvar deneyimini, ırklar arası savaşı yeniden yaratma hedefini çok net gösteriyor. Haritaların ayrılması, seviye aralıkları falan, farklı seviyedeki oyuncuların uygun alanlarda savaşmasını sağlar, katılımı arttırır. Rütbe sistemi, A P ödülleri, bunlar hep P V P motivasyonu.
Tabii.
Kisklerin Kinha ile satılması ve sınırlı olması da stratejik önemini artıracak. Artifak kontrolünün uzun süreli aktiviteye bağlanması da sürekli hareketlilik yaratır. Yani evet, klasik Abyss ruhunu canlandırmaya çalışıyorlar gibi.
Canlı yayında mobil ve P C görünümlerini de yan yana göstermişler. Mobil ekranda bile fena değilmiş hani görsellik, karakterler, uçuş, yeni bir pet, çevre detayları.
Evet, dikkat çekiciydi o kısım.
Hatta mobile özel otomatik koşma eklemişler. Ama hedef alma aion bir gibiymiş. Yani illa tam hedefe bakmak gerekmiyor. Bu mobil P C dengesi nasıl kurulur sence? Görsel ve kontrol olarak.
Ya bu her zaman zor işte, çapraz platformda. Görsel tutarlılık bir yana, kontrolleri iki platforma da uydurmak, otomatik koşma gibi mobil kolaylıkları eklerken, aion bir tarzı hedefleme gibi çekirdek mekanikleri korumak, hem yeni hem eski oyuncuya hitap etme çabası. Asıl sınav, P C'deki klavye fare avantajı, mobil dokunmatiğe karşı nasıl dengelenecek? Özellikle P V P'de. O dengeyi nasıl kuracaklar merak konusu.
Uçuş mekanikleri de klasik aion gibiymiş. Halkalarla süre yenileme, hızlı, akıcı bir his. Karakter özelleştirmesi de gösterilmiş. Aynı kıyafet, farklı materyal, desenlerle nasıl değişiyor falan. Güzel detaylar bunlar.
Evet, o kısım da iyiydi.
Savaş dinamiklerinde başka ne var? Suikastçı gizlenmesi mesela, yetenek seviyesi artınca savaşta bile kullanılabiliyormuş. Ama bence en çarpıcı olan dirilme mekaniği.
Ha evet, orası çok önemli.
Düşman oyuncu öldürünce olduğun yerde dirilmek yokmuş. Ya kisk kullanacaksın ki o da sınırlı sayıda ya da şehre üsse döneceksin.
Bu P V P'nin akışını komple değiştirmez mi?
Kesinlikle değiştirir ve bence daha anlamlı kılar. Hani anında dirilip tekrar tekrar aynı savaşa dalmak, özellikle büyük çatışmalarda stratejiden çok yıpratma savaşı oluyordu.
Doğru.
Şimdi ölümün daha ciddi bir sonucu var. Kiski nereye kurdun, ne zaman bitti, üste dönmek zaman kaybı. Bunlar taktiksel kararları çok daha önemli hale getirecek. Bireysel hatalar veya başarılar savaşın gidişatını daha çok etkiler. Daha yavaş tempolu ama daha stratejik P V P görebiliriz. Orijinal Aion'daki o Zerg Rush olayını biraz törpüler bu.
Daha stratejik savaşlar. Kulağa hoş geliyor. Peki sosyal taraf, Legion yani klan sistemi, bir zorunluluktan çok rahat iletişim, birlikte vakit geçirme yeri gibi düşünmüşler.
Evet, sosyal odaklı.
Özel sığınaklar varmış, Asfel'in sığınağı Pantheon ve gelecekte housing yani ev sistemi konseptini de göstermişler. Evlerimizi başarımlarla, boss keserek falan aldığımız eşyalarla dekore edebilecekmişiz.
Bunlar uzun vadeli bağlılık için çok önemli sistemler. Housing, özellikle başarılara, zorlu içeriklere bağlanınca oyuncuya sadece güçlenmek dışında da hedef sunuyor. Kendi alanını kişiselleştirmek, aidiyet hissi yaratır. Legion'ların da sadece raid grubu değil, sosyal merkez olması topluluk bağlarını güçlendirir. Hani zorlu bir savaştan sonra dönüp sığınakta takılmak, başarılarla alınanları sergilemek, bunlar oyuncuyu oyuna bağlar.
Yaşayan dünya demişken etkileşimler de artmış. Artık suda yüzülebiliyor. Eskiden suya düşünce ölürdük yani. Bu büyük olay.
Aha evet, o önemli bir değişiklik.
Hatta su altı içerikleri planlanıyormuş. Dalgaların karakteri etkilemesi gibi detaylar ve en önemlisi su yüzeyi dahil her yerden uçuşa geçebilmek. Bunlar küçük ama hoş.
Kesinlikle küçük ama dünya algısını değiştiren şeyler. Suda yüzmek, keşfedilecek yeni alanlar demek. Su altı mesela. Her yerden uçmak da Aion'un o ikonik uçuşunu daha özgür kılıyor. Dünyayı daha dinamik, inanılır yapıyor bunlar.
Ve bir de seviye sistemiyle ilgili modern bir dokunuş var. Maksimum seviyeye ulaşınca eski bölgelerdeki tüm yaratıkların seviyesi de maksimuma ölçekleniyor, yani level scaling.
Evet, scaling sistemi.
Eski bölgelerde farm yaparken seviye farkı cezası yokmuş. Bu oyun sonu içeriğini nasıl etkiler?
Bu, endgame'i tek bir bölgeye sıkıştırmak yerine tüm dünyaya yaymak demek aslında. Oyuncu ihtiyacı olan materyal için, pet için oyunun herhangi bir bölgesine gidebilir, kendi seviyesinde savaşabilir, farm çeşitliliğini arttırır, eski bölgeleri canlı tutar, tüm haritayı aktif kullanmayı teşvik eder. Modern M M O'larda çok görüyoruz bunu. Dünyanın ömrünü uzatır, oyuncuya seçenek sunar, tema parkı hissini azaltır yani.
Geldik o en hassas konuya, para kazanma modeli, yani B M.
İki ana direk var. Birincisi üyelik, depo genişletme, kişisel dükkan gibi kolaylıklar sunuyormuş.
Hmm, klasik abonelik gibi.
İkincisi de sezon bileti, yani pass. Oynadıkça ek ödüller veriyor. Geliştiriciler Pass'in stüdyonun devamlılığı için önemli olduğunu söylemiş. Bu standart bir model ama endişeleri giderir mi?
Üyelik ve Pass, evet, artık standart sayılır. Kritik nokta içerikleri. Üyeliğin kolaylık odaklı olması, pay to win algısını azaltma çabası. Yani üye olmayan da tam oynayabilmeli. Sadece bazı konforlardan mahrum kalmalı. Pass ise genelde kozmetik ve ek kaynak verir. Tehlike ne? Pass'in ilerlemek için zorunlu hale gelmesi ya da rekabet avantajı sağlaması. O stüdyonun devamlılığı vurgusu da muhtemelen Pass'in gelir için ne kadar merkezi olduğunu gösteriyor.
Asıl bomba vaat ise kozmetiklerle ilgili geldi bence. Mağazada satılan ve oyun içinden elde edilemeyen hiçbir kozmetik eşyada kesinlikle performans artırıcı özellik, yani stat olmayacakmış. Bu çok iddialı bir söz.
Evet, çok net bir vaat.
Geçmişte benzerlerini duyup hayal kırıklığına uğradık. Bu sefer inanalım mı?
Ya bu oyuncu topluluğunun en hassas olduğu nokta ve farkındalar bunun, bu stat yok garantisi, eğer tutulursa aion ikinin P iki W eleştirilerinden büyük ölçüde kaçmasını sağlar. Adil rekabet isteyenler için bu hayati. Ama dediğin gibi sözlerin tutulup tutulmayacağını zaman gösterecek. Geçmişte bazı oyunlar kozmetik adı altında minicik statlar ekledi veya dolaylı avantaj sağladı. aion iki ne kadar katı olacak göreceğiz. Şimdilik bu netlikte söz vermek bile önemli.
Umalım ki sözlerinde dururlar. Bir de oyun içi gardırop sistemi varmış. Düşen itemlerin görünümünü koleksiyona ekleyip kullanıyorsun. Tamamen oyun içiymiş, B M'le ilgisi yok.
Transmog yani, evet. Güzel özellik.
Başka bir koleksiyon sistemi daha varmış ama verdiği statlar yüzde sıfır nokta bir gibi komik derecede düşükmüş. Ve nakit eşyalar bu koleksiyona puan vermiyormuş. Bunlar P iki W endişelerini hafifletir mi sence?
Gardırop sisteminin B M'den ayrı olması olumlu. Diğer koleksiyonun o yüzde sıfır nokta bir gibi anlamsız stat vermesi ve nakit eşyaların dahil olmaması da P iki W endişelerini yatıştırmaya yönelik adımlar. Muhtemelen o koleksiyonlar sadece tamamlama hissi için var. Güç dengesini etkilemedikleri sürece zararsız. Belli ki P iki W algısıyla mücadele etmek için bilinçli çabalıyorlar.
Mağazada başka ne var diye bakınca sınırlı sayıda tüketilebilirler varmış, ruh taşı gibi ama sınırsız değilmiş. Görünüm değiştirme, envanter genişletme, isim değiştirme, karakter slotu.
Standart şeyler.
Haritadaki o gizli küplerden daha iyi ödül veren anahtarlar ve günde bir ekstra zindan girişi hakkı veren biletler.
Genel tablo yine kolaylık ve kozmetik gibi, değil mi?
Evet, liste büyük ölçüde o yönde. O sınırlı tüketilebilirler, anahtarlar, ekstra zindan girişi gibi şeyler, kolaylık için öde veya daha hızlı ilerlemek için öde kategorisinde. Bunlar P iki W kadar tepki çekmez ama denge önemli. Mesela o ekstra zindan girişleri günde kaç tane alınabiliyor, zindan ödülleri ne kadar kritik, bunlara bağlı olarak tartışma yaratabilir. Ama doğrudan güç satan bir modelden uzak duruyorlar, o açık.
Ve geldik B M ile ilgili belki de en ilginç sisteme, Kina Kuna takası. Şimdi pazar yeri yani Auction House sadece Kina ile çalışıyor.
Tamam.
Ama ayrı bir takas merkezi, exchange var. Burada oyuncular kendi aralarında kinah verip kuna alabiliyor ya da kuna verip kina alabiliyor. Kuru oyuncular belirliyor, geliştirici değil.
O ilginç.
Bu ne demek? Oyunu çok oynayan, para harcamayan oyuncu da kunaya erişebilecek demek. Bu sistem ekonomiyi alt üst etmez mi? Ya da P iki W başka yoldan getirmez mi?
Bu oyuncu güdümlü takas sistemi teoride harika bir fikir. Oyuncunun oyun içi emeğini yani kinahı premium paraya, kunaya çevirmesini sağlıyor. Para harcamayan oyuncunun da mağaza öğelerine, P S falan erişmesini sağlar. Bu P iki W algısını ciddi azaltır. Ama pratikte riskleri var tabii. Hani balina dediğimiz çok para harcayan oyuncular var ya.
Evet.
Kuna satıp devasa kinahat elde edip ekonomiyi domine edebilirler. Piyasa manipülasyonu olabilir, bot hesaplar sistemi kötüye kullanabilir. Geliştiricilerin burayı çok dikkatli tasarlaması ve denetlemesi lazım. Potansiyeli yüksek ama riskli bir mekanizma.
Gerçekten de ince bir çizgi. Peki kapanışa doğru heyecanlı haberler, ön kayıtlar başlamış.
Evet, başladı.
Ödül olarak bir pet seçim kutusu veriyorlar. Zayıf diye bir köpek, Papis diye böcek gibi bir pet gösterdiler. Ama bir detay var. Bu petlerin ve oyun içinden alınan diğer petlerin temel statları olabiliyormuş.
Hmm.
Hani mağazadaki saf kozmetiklerde stat yoktu ama oyun içi petlerde var. Bu bir çelişki mi şimdi?
Bu o net stat yok vaadiyle birlikte dikkatle bakılması gereken bir nokta. Geliştiricinin ayrımı şu sanırım. Doğrudan parayla alınan ve başka yolla elde edilemeyen salt kozmetiklerde stat yok. Ama oyun içi aktivitelerle zindan düşmesi, görev ödülü falan elde edilen petler, ekipmanlar gibi şeylerde stat olabilir. Yani oyun içi çaba veya katılım ödüllerinde stat olması kabul edilebilir ama cüzdanı açıp direkt güç almak mümkün olmayacak.
Anladım.
Bu ayrımın net korunması lazım tabii. Gelecekte bulanıklaşmaması kritik. Ön kayıt peti bu ayrımın ilk testi olacak gibi duruyor.
Anladım, ayrım önemli.
Ve nihayet o tarih. on dokuz Kasım iki bin yirmi beş Çarşamba, Kore saatiyle sabah sıfır sıfır sıfır, yani bizim için salıyı çarşambaya bağlayan gece yarısı. Aion iki resmen açılıyor.
Nihayet.
Ekim'de karakter ismi alma başlayacakmış. on üç on altı Kasım'da da G-Star fuarında demosu olacakmış. Sonunda net bir tarih geldi.
Evet, bu net tarih duyurusu bekleyenler için büyük haber. Lansmana kadar muhtemelen daha fazla detay, belki beta testleri falan görürüz. G-Star demosu da önemli olur.
Toparlayacak olursak bu sunumdan bayağı önemli çıkarımlar yaptık. Tamamen manuel kontrol ısrarı, Kinal merkezli ve oyuncu takasına dayalı ekonomi, statsız kozmetik vaadi, klasik Abyss ruhunu canlandırma çabası ve tabii ki çıkış tarihi.
Kesinlikle.
Geliştiriciler en azından birçok konuda nerede durduklarını açıkça belirttiler.
Aynen öyle. Klasik M M O öğelerini, manuel kontrol, R V R, oyuncu ekonomisini, modern sistemlerle level scaling, mobil uyumluluk, kozmetik B M, oyuncu takası, harmanlama niyetleri çok belirgin. Kağıt üzerinde dengeli ve hem eski Aion oyuncularını hem yeni kitleleri çekebilecek bir formül gibi duruyor. Ama işte şeytan ayrıntıda gizli.
Her zamanki gibi.
Özellikle o B M vadeleri, kontrol şeması, oyuncu takası gibi hassas sistemler, lansmanda ve sonrasında ne kadar tutarlı ve adil uygulanacak, Aion ikinin kaderini bu belirleyecek bence.
Peki tüm bu bilgiler ışığında size de üzerinde kafa yoracağınız bir soru bırakalım. Aion ikinin özellikle mobil platformu da hedeflerken manuel kontrolde bu kadar ısrarcı olması ve oyuncu güdümlü bir ekonomi takası sunması, sizce bu gelecekteki çapraz platform M M O'ların tasarım felsefelerini nasıl etkileyebilir? Yani bu kolaycılığa kaçmadan derinlik sunma çabası yeni bir standart mı yaratır yoksa sadece niş bir deneme olarak mı kalır? Düşünmeye değer.
Güzel soru.
Bir sonraki detaylı incelememizde tekrar buluşmak üzere.